Türkiye Maarif Vakfı'nın kampüsünde sizlerle birlikte olmaktan, az önce evlatlarımızı, öğrencilerimizi birlikte ziyaret ettik. Onlarla birlikte aynı çatı altında bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Sözlerime başlarken 20 sene, 24 sene evvel burada Popova Şapka'da yaptığım konuşmanın burada dinletilmiş olması benim için de fevkalade sürpriz, büyük bir sürpriz oldu. Resme baktığım zaman bir tane iyi şey var, epey kilo vermişim. Bir tane kötü bir şey var, saçlar kalmamış, kalanlar da beyazlamış. Ama o geçen aşağı yukarı çeyrek asırlık süre içerisinde Balkanlarda ve özellikle Balkanlardaki dost ve kardeş milletlerle olan serüvenimizde çok önemli adımlar atıldığı, çok büyük başarıların da ortaya konulduğunu görmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Her şeyden evvel Yugoslavya'nın dağılmasından sonra Balkan ülkelerinin hemen hemen tamamı büyük acılar yaşadılar, büyük problemler yaşadılar, soykırımlar ortaya çıktı. Karşılıklı olarak etnik kökenden, dini kökenden farklılıklar ortaya konularak birbirleriyle büyük mücadeleler yapıldı ama çok şükür bunların geride kalmış olduğunu görüyoruz. Türkiye olarak biz Balkan halklarının bağımsızlıklarını kazanması sürecinde bütün Balkan milletlerine karşı eşit mesafede durarak hepsinin huzur ve barış içerisinde, istikrar içerisinde kendi geleceklerini tayin etmelerinin en doğru yol olduğunu düşündük ve hep bu istikamette destek verdik. Kaldı ki Balkan coğrafyasıyla Türkiye arasındaki ilişkiler sadece farklı ülkelerin ilişkileri, resmi ilişkilerinden ibaret değildir. Balkan ülkeleriyle Türkiye arasındaki ilişkinin ana ekseni halklar arasındaki kardeşlik ve dostluk ilişkisidir. Hemen hemen Balkan coğrafyasının her köşesinde, her farklı ırk ve kültür mensubu olan Balkan ülkeleriyle ilgili Türkiye'nin tarihten gelen kadim köprüleri, dostluk köprüleri, gönül köprüleri vardır. Zaman içerisinde bu 24 yıllık, 25 yıllık süre içerisinde bu konuşmayı esas alarak söylüyorum, çok büyük mesafeler kat ettiğimizi söylemek mümkün. Her şeyden evvel Türkiye'nin kültürel diplomasi kurumları vasıtasıyla hemen hemen Balkanların her yerinde Balkan halklarıyla ilişkilerimizi kuvvetlendirecek çalışmalar ortaya konuldu. Örneğin TİKA vasıtasıyla Kuzey Makedonya'da başta olmak üzere bütün Balkan ülkelerinde bir takım projeler vasıtasıyla toplumsal kalkınmaya destek verilmeye çalışıldı. İçinde bulunduğumuz Maarif Vakfı vasıtasıyla da Balkanlardaki evlatlarımızın, gençlerin, öğrencilerin en iyi şekilde yetiştirilebilmesi için imkanlar seferber edildi. Aynı şekilde Yunus Emre Enstitüsü üzerinden buradaki farklı insanların, farklı dostlarımızın, Balkan coğrafyasındaki bizim ahbaplarımızın, hısımlarımızın, dostlarımızın, komşularımızın evlatlarının iyi bir şekilde Türkçe öğrenmesi ve Türk kültürünü yakından tanımalarının imkanları ortaya konuldu. Aynı şekilde Diyanet Vakfı ve vakıflar vasıtasıyla buradaki özellikle tarihi eserlerin onarılması, onarılan tarihi eserlerin de şenlendirilerek içinde insanların kendi kültürlerini yaşayabilmeleri sağlanmaya çalışıldı. Yüzlerce projeyi bir şöyle bir kalemde gözümün önünden geçen yüzlerce proje var. Bu geçtiğimiz çeyrek asır içerisinde Türkiye sadece komşu olmanın ötesinde aynı ortak tarihi benimseyen, aynı ortak kültürün içerisinden gelen, bu coğrafyada asırlardır birlikte beraber yaşadığımız dostlarımızın, kardeşlerimizin güçlenmesi ve kuvvetlenmesi için çok büyük imkanları seferber etti. Gönlümüzden geçen odur ki, gönlümüz arzu eder ki bundan sonra bu ilişkilerimizi çok daha güçlü bir şekilde sürdürmek nasip olsun. Tekraren söylemek isterim, ülkeler arasındaki ilişki sadece resmi ilişkiden ibaret olamaz. Hele hele geçmiş ortak tarihleri, kültürleri olan ülkeler için esas ilişki halklar arasında, milletler arasındaki ilişkidir. Bu çerçevede mesela burada ortaya konulan öğrencilerimizin 600 küsur, 615 öğrencinin bir kısmı buradaki Türk toplumuna mensup ama çok büyük bir kısmı ise buradaki Türk toplumuna ait olmayan bizim dostlarımız, kardeşlerimiz olan insanların çocukları. Burada çok kültürlü bir yapı da ortaya konuluyor ve burada gençlerin, evlatlarımızın en iyi şekilde eğitim almaları, geleceğe hazırlanmaları için imkanlar seferber edilmeye çalışılıyor. Bu hizmetlerin baki olmasını, artarak devam etmesini temenni ediyorum. İnşallah Kuzey Makedonya'da sadece Üsküp ve Kalkandelen'de değil, başka bölgelerde de böyle maarif kurumlarının, maarif okullarının açılabilmesini, buradaki gençlerin eğitimlerine güçlü destekler verilebilmesini temenni ediyorum.
Yine şunu açıkça ifade etmek gerekir ki az evvel Tetova Üniversitesi'ndeki konuşmamızda da söyledim. Dünya 25 sene evvel yeni bir döneme giriyor demiştik. Şimdi başka bir döneme giriyor. O dönemde dünyada çok kutuplu, çok kültürlü, çok merkezli bir dünyanın kurulabilmesidir. Yaşadığımız sıkıntılar, sancılar bunun habercisidir. Önümüzdeki dönemde oluşacak yeni dünya dengelerinde ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı olduğum için, bir Türk olduğum için söylemiyorum. Objektif şartlarla söylüyorum. Dünyada yıldızı parlayacak 4-5 ülkeden birisi Türkiye'dir. Sizin dostunuz olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Türkiye'nin güçlenmesi, büyümesi demek, komşularıyla, ahbapları, dostlarıyla birlikte büyümesi demektir. Türkiye'nin güçlenmesi demek, hiç şüphesiz bütün Balkan ülkelerinin güçlenmesi demektir. Bütün Balkan halklarının daha güçlü bir geleceğe doğru birlikte yürümesi demektir. Türkiye'nin güçlenmesi demek, Orta Doğu ülkelerinin güçlenmesi demektir. Türkiye'nin güçlenmesi demek, Doğu ile Batı arasındaki çelişkilerin azaltılması, gerilimlerin azaltılması ve dünyanın daha çok barış ve esenliğe doğru yol alması demektir. Bu çerçevede hep beraber gayret sarf edeceğiz. Ortak kültürel zenginliğimizi geleceğimizin en önemli teminatlarından birisi olarak kabul edeceğiz. Bu coğrafyada asırlar boyunca birlikte barış içerisinde yaşamış olan halklarız. İnsaflı batılı tarihçilerin insanlık tarihinin en önemli dönemlerinden birisi olarak ifade ettikleri ve 6 asır süren, Balkanlarda 6 asır süren Osmanlı barış düzeni sadece geçmiş tarihi bir hikayeden ibaret değildir. 6 asır boyunca bütün mezhepleri meşrepleriyle, bütün etnik yapılarıyla, kültürel farklılıklarıyla bu coğrafyada insanlar bir arada beraber yaşadılar. Hiçbir şekilde asırlar içerisinde burada din kavgası, mezhep kavgası, etnik kavga ortaya çıkmadı. Çünkü herkes Osmanlı'nın millet sistemi içerisinde kendi ayrılıklarını, kendi farklılıklarını ortaya koyarak onur içerisinde, huzur içerisinde yaşayabilmeyi başardı. Bir hikayeden bahsetmiyoruz. Tarihi bir gerçekten bahsediyoruz. Bu tarihi gerçeğin bugün de uygulanabilmesi mümkündür. Ama bunun için ilk şart insanların karşısındakine saygı duyması. İnsanın sadece haklarıyla değil, aynı zamanda onuruyla da insan olduğunu kavraması ve insan onurunu her şeyin insani ilişkinin üstünde tutmasıdır. Eğer karşısındakini onurlu bir insan olarak görerek yaklaşırsak, her insan bizim için insanlık ailesinin bir ferdi, bizim geniş insanlık ailemizin bir üyesi olur.
Bu çerçevede bakıldığında tarih boyunca insanlar arasında barışı, huzuru, birlikte yaşayabilmeyi sağlamış olan bir milletin, bir medeniyetin, bir mirasın çocukları, torunları olarak bugün de bunun mümkün olduğuna inanıyoruz. Bunun gerçekleşmesi için de mücadele ediyoruz, gayret ediyoruz. Bu çerçevede Balkanlardaki ayak izlerimizin gün yüzüne çıkarılması, buradaki geçmiş ortak tarihimizin bugün yeniden belki yorumlanarak gelecek nesillere aktarılması karşılıklı olarak en önemli ödevlerimizden birisidir. Bu çerçevede kültürün her alanında yapılacak olan hizmetlerin ve desteklerin son derece önemli, her türlü takdirin üstünde olduğunu ifade etmek isterim. Hiç şüphesiz bunun en başında gelen unsurlardan birisi de dildir. 21 Aralık Türkçe Dil Bayramı dolayısıyla katıldığımız törenlerde de ifade ettim. Dil Türkçe'de iki manaya geliyor biliyorsunuz. Dil bir taraf lisandır, şu fiziki lisan, konuşmamızı sağlayan kabiliyetimizdir, beşeri kabiliyetimizdir. Ama aynı zamanda Türkçe'de dil gönül manasına gelir. İnsan sadece diliyle konuşmaz, insan gönlüyle konuşur. Türkçe'de asırlar içerisinde ta Ahmet Yesevi'den bu yana Balkanlara ve oradan Avrupa'ya kadar uzanan bu coğrafyada bize Türkçe vasıtasıyla, dil vasıtasıyla gönülden konuşabilme becerisi öğretilmiştir. Hoca Ahmet Yesevi'nin, Yunus Emre'nin, Karacaoğlan'ın, Pir Sultan Abdal'ın, Hacı Bayram-ı Veli'nin, Hacı Bektaş-ı Veli'nin, bütün bunların hepsinin bize söylediği, o arı duru Türkçesiyle söylediği şey aslında kimsenin gönlünü kırma, kimsenin gönlünü yıkma tavsiyeleridir. İnsanların hatta diyor ya, sakın kimsenin gönlünü kırma, o nazargahı ilahidir. Çünkü Allah'ın baktığı yer insanın gönlüdür. İnsanın gönlünü kırarsan Allah'ın da gönlünü kırmış olursun. Biz bu anlamda dili gönül diliyle konuşmayı başarmış bir milletiz. Bunu hareketlerimize yansıtabilmiş olan bir milletiz. Ve inşallah Türkçenin yaygınlaşması, yaygınlaştırılması ile birlikte bu muazzam kültürel birikimimizde, gönül dili olarak ortaya çıkan birikimimizde çok geniş kitleler tarafından benimsenecek, özümsenecek, anlaşılacak ve sonraki nesillere aktarılacaktır. Ben bu vesileyle bir kere daha Türkiye Maarif Vakfı'nın Kalkandelen'deki okulunda büyük hizmetler veren başta Maarif Vakfımızın yöneticileri olmak üzere burada eğitim veren hocalarımız, bir kısmını az evvel tanıdığımız, gayretli bir şekilde gençlere rehberlik eden öğretmenlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Burada çocuklarını gönderen ailelere teşekkürlerimizi ve tebriklerimizi ifade ediyorum. Ümit ederim ki az evvel cıvıl cıvıl gördüğümüz çocuklarımız arasından Sadece Kuzey Makedonya'nın değil, Avrupa'nın, belki de dünyanın en iyi mühendisleri, en iyi bilim insanları, en iyi doktorları, en iyi hukukçuları, en iyi siyasetçileri, en iyi sanatçıları, en iyi sporcuları çıkacaktır diye ümit ediyorum. Ve inşallah gençlerimizin daha iyi yetişebilmesi için el birliğiyle gayret sarf edeceğiz ve geleceği bu pırıl pırıl gençlerin omuzlarında hep birlikte inşa edeceğiz. Bu vesileyle bir kez daha herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 21 Aralık Türkçe Dil Bayramımız kutlu ve uğurlu olsun.